Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte Anadolu'daki tarihi camilerin duvarları arasında gizlenmiş, gerçekten şaşırtıcı sanat eserlerini keşfe çıkıyoruz. Yani sadece mimariye değil, duvarlardaki o gizli hikayelere de odaklanacağız. Hazırsanız başlayalım.
Şöyle bir düşünelim. Tarihi bir caminin kapısından içeri adım attığınızı hayal edin. Gözünüzün önüne ilk ne geliyor? O atmosferde, o duvarlarda ne görmeyi umarsınız?
Büyük ihtimalle aklınıza gelenler bunlar, değil mi? O muhteşem hat sanatı yazıları, kıbleyi gösteren mihrap, imamın hutbe okuduğu minber, bir de tabii o iç içe geçmiş, insana hayran bırakan geometrik desenler ve başınızı yukarı kaldırdığınızda gördüğünüz o heybetli kubbelerle kemerler, yani klasik bildiğimiz unsurlar.
Ama şimdi sıkı durun. Peki ya size tüm bu alıştığımız unsurların yanında bazı camilerin duvarlarında çok daha farklı, hatta ilk başta olamaz diyeceğiniz şeyler resmedilmiş desem? Mesela
bir duvarda karşınıza yel değirmenleri çıksa
veya bir başka köşede hayal gücünün eseri olan canlı bir İstanbul manzarası belirse.
Ve hatta, evet şaka yapmıyorum, duvara işlenmiş tam 3 tane çakmaklı tüfekle göz göze gelseniz. İşte bu noktada o bildiğimiz bütün cami algısı bir anda alt üst oluyor.
Peki nedir bu resimlerin sırrı? Bütün bu sıra dışı tasvirler nereden çıkmış? Aslında bu gördüklerimiz Anadolu'daki bazı camileri adeta birer gizli sanat galerisine çeviren çok özel bir sanatın, kalem işinin eserleri. Kalem işi dediğimiz şey ne aslında? Şöyle anlatayım. Özellikle Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde ustalaşmış bir teknik bu. Sanatçılar fırçalarını alıp doğrudan sıvanın, ahşabın ya da taşın üzerine renk renk desenler, resimler yapıyorlar. Yani bu süslemeler binanın adeta derisine işlenmiş kalıcı dövmeler gibi.
Şimdi bu sanatın en popüler konusuna, yani sanatçıların fırçalarını en çok ne için kullandıklarına bakalım. Cevap oldukça net: doğanın kendisi. Bu camilerde duvarlar kelimenin tam anlamıyla çiçek açıyor. Örneklerin zenginliği gerçekten inanılmaz. Mesela Denizli'deki Akköy Yukarı Camii'nde duvarlar rengarenk çiçek demetleriyle dolu. Hemen yakınındaki Yazır Camii'nde ise bir kase dolusu meyve sizi karşılıyor. Samsun'daki Bekdemir Camii'ne gittiğinizde vazodan fışkıran çiçekler görüyorsunuz. Afyon'daki Sandıklı Ulu Camii ise bambaşka bir dünya. Çam ağaçları, sarmaşıklar, asma dallarından sarkan üzüm salkımları. O kadar canlı ki sanki kendinizi bir bahçede geziyor gibi hissediyorsunuz.
Ama bu sanat sadece bitkilerle sınırlı değil, hayır. İşin asıl heyecan verici kısmı sanatçıların fırçalarını yaşadıkları dünyaya, yani manzaralara ve gündelik hayata çevirmesiyle başlıyor. İşte o zaman ortaya çok daha ilginç şeyler çıkıyor.
İşte bu noktada o camiler ibadethane olmanın ötesine geçip adeta zamanın birer fotoğraf albümüne, birer belgeseline dönüşüyor. Duvarlar bizi o günlerin dünyasını, o günlerin yaşamını fısıldamaya başlıyor.
Şu örneklere bir bakın. Sanki 19. yüzyıl Anadolu'suna açılan bir pencere gibiler. Mesela Yozgat'taki Başçavuşzade Camii'nin duvarlarında gündelik hayat akıyor. Köprüler, yel değirmenleri, hatta kepenklerini açmış dükkanlar var. Balıkesir Şahinler Köyü Camii'nde bacasından dumanı tüten bir un değirmeni ve hayali bir İstanbul silüeti resmedilmiş. Afyon'daki Sandıklı Ulu Camii ise sizi alıp doğrudan İstanbul'a götürüyor. Duvarlarında minyatür gibi işlenmiş Sultanahmet ve Tophane Camii manzaraları var.
Ve evet, geldik en başta merak uyandıran o en şaşırtıcı, en akıl almaz detaylara. Yani tüm beklentilerin, tüm geleneklerin dışına çıkan o cüretkar semboller.
Şu karşılaştırmanın çarpıcılığına bir bakın. Normalde, diyelim ki Bilecik'teki Rüstempaşa Camii gibi yerlerde, duvarlarda dini hat yazıları görmeye alışkınız. Ama Samsun'daki Bektemir Camii'nin mihrap duvarında ne var biliyor musunuz? Arapça rakamlı, boyanmış bir saat. Düşünsenize, bir ibadethanenin duvarında zamanı gösteren son derece dünyevi bir nesne. Bu, o dönemin sanatçısının ne kadar özgün ve sınırları zorlayan biri olduğunun kanıtı adeta.
Ve işte en can alıcı, en unutulmaz örnek. Denizli Boğaziçi Camii, yıl 1767. Bu caminin duvarında bir yatağan yani bir Türk kılıcı ve yanında tam 3 adet çakmaklı tüfek resmedilmiş. Bir caminin duvarında silahlar. Bu resim bize o dönemin sosyal yapısıyla, belki de güvenlikle ilgili endişeleriyle ilgili neler anlatıyor olabilir? İnsanı gerçekten durup düşündürüyor.
Peki bu yaratıcılık patlaması, bu özgün işler en çok ne zaman yapılmış? Görüyoruz ki bu süslemelerin zirve yaptığı dönem ağırlıklı olarak 18. ve 19. yüzyıllar. Bu dönem sanatçıların batıdan gelen barok ve rokoko gibi akımları kendi geleneksel minyatür sanatıyla ve yerel motiflerle korkusuzca harmanladığı, ortaya inanılmaz derecede özgün eserlerin çıktığı bir zaman dilimi.
Kısacası bu camiler sadece ibadet edilen yerler değil. Onlar duvarlarına kendi dönemlerinin hayallerini, hikayelerini, hatta gündelik yaşamın ta kendisini işlemiş sanatçıların bize bıraktığı canlı birer miras.
Tam da kaynak metinde söylendiği gibi, yolunuz düşerse mutlaka uğrayın, her birinde sizi geçmişle bugünü buluşturan bambaşka bir hikaye bekliyor olacak. Bu aslında geçmişten günümüze uzanan, hepimiz için geçerli bir davet.
Peki bu yolculuğu küçük bir soruyla bitirelim. Eğer bu eşsiz sanat galerilerinden birini ziyaret etme şansınız olsaydı, duvarlarında size özel olarak anlatılacak hangi hikayeyi bulmayı hayal ederdiniz? Sakin bir manzara mı, hareketli bir an mı, yoksa aklınızın ucundan bile geçmeyecek bir sembol mü? Düşünmeye değer.